Elif Karakurt ile Emlak Akademisi'nden merhaba. Bugün sizlerle taşınmaz ticareti yönetmeliğinde ele alınan sözleşmelerden bahsedeceğiz. 5 Haziran 2018 tarihli Taşınmaz Ticareti Yönetmeliğinde faaliyetlere ilişkin yükümlülükler başlığı altında belirli sözleşmelere yer verilmiştir. Bu sözleşmelerden ilki yetkilendirme sözleşmesidir. Emlak danışmanının gerçekleştireceği aracılık işlemi sonucunda mağdur olmaması ve ekonomik kayıplar yaşamaması için emlak sahibiyle öncelikle bir yetkilendirme sözleşmesi imzalaması gerekmektedir. Emlak danışmanlığındaki en temel sözleşmelerden birisi olan yetkilendirme sözleşmesinin şekil şartları şunlardır. Emlak danışmanının aracılık hizmeti vereceği iş sahibiyle yapacağı sözleşmenin mutlaka yazılı olması gerekir. Yetkilendirme sözleşmesinin yazılı olarak yapılması yeterli olup noter huzurunda veya bir avukat nezaretinde hazırlanmasına gerek yoktur. Diğer önemli ikinci şart ise sözleşmede borç altına giren tarafların, yani emlak danışmanıyla iş sahibinin ıslak imzalarının bulunması zorunluluğudur. Taşınmaz Ticareti Yönetmeliği'nin 15. maddesinde yetkilendirme sözleşmesi ele alınmıştır. Buna göre sözleşme en az iki nüsha halinde düzenlenir ve birer nüshaları taraflarda kalır. Yetkilendirme sözleşmesinde alım ve satıma ilişkin ve ayrıca kiralamaya ilişkin asgari bilgilerin bulunması gerekir. Bu bilgiler nelerdir? Emlak işletmesinin yetki belge numarası, iletişim bilgileri, temsili yetkili kişinin adı, TC kimlik numarası, yine imzası, emlak sahibinin adı, soyadı, TC kimlik numarası, iletişim bilgileri ve imzası. Emlak sahibi eğer bir tüzel kişilik ise tüzel kişilik ünvanı ve tüzel kişiyi temsil eden kişinin adı, soyadı ve imzası yer almalıdır. Yine sözleşmede yer alması gereken bir diğer önemli husus, yetkilendirme sözleşmesine konu olan taşınmaza ait tüm bilgiler yer almalıdır. Hizmet bedeli, emlak işletmesi tarafından verilecek hizmetin niteliği, kapsamı, sözleşme kapsamında tarafların yükümlülükleri de bu sözleşmede yer almalıdır. Hizmet bedelini aşmamak şartıyla eğer taraflar isterlerse sözleşmeye bir cayma akçesi de ekleyebilirler. Veya sözleşmenin yerine uygun bir şekilde getirilememesi ihtimaline karşı cezai koşullarda belirtilebilir.
Evet, sözleşmenin süresi de sözleşmede yer almak zorundadır ki daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Yetkilendirme sözleşmesinin süresi en fazla 3 ay olabilir ama ne kadar uzatılacak, kaç defa uzatılacağı tarafların arzularına kalmıştır. Son olarak tarafların tebligat adresleri de sözleşmede yer almalıdır. Ele alacağımız ikinci sözleşme alım satıma aracılık sözleşmesidir. Bir emlak danışmanının gerçekleştirmiş olduğu aracılık işlemi neticeye kavuşursa tarafların bir sözleşme imzalamaları gerekir. Bir emlakın satışı söz konusu ise alıcı, satıcı ve emlak danışmanının da olduğu bir alım satıma aracılık sözleşmesi imzalanır. Bu sözleşmede şu bilgiler yer almalıdır. Tarafların kimlik bilgileri, emlak danışmanının yetki belge numarası, satışa konu olan emlakla ilgili bilgiler, satış bedeli, hizmet bedeli, tarafların yükümlülükleri, tarih ve tarafların imzaları yer almalıdır. Sözleşmede ayrıca hizmet bedelinin emlak sahibi ile alıcı arasındaki paylaşım usulü ve tapu harcı, döner sermaye hizmet bedeli gibi masrafların iş sahibi ile alıcı arasındaki paylaşım usulünde yer alması gerekmektedir. Eğer taraflar dilerseler sözleşmeye bir cayma akçesi de belirleyebilirler. Üçüncü sözleşmemiz kiralamaya aracılık sözleşmesidir. İşletmenin verdiği kiralamaya aracılık hizmeti sonucunda kiracı, kiralayan ve emlak danışmanı arasında bir kiralamaya aracılık sözleşmesi düzenlenir. Bu sözleşmede aynen bir önceki anlattığımız alım satım aracılık sözleşmesinde belirtilen hususların aynen yer alması yeterlidir. Yönetmelikte adı geçen dördüncü sözleşme hizmet ortaklığı sözleşmesidir. Emlak danışmanlarının diğer emlak danışmanları ile yaptıkları işbirliklerine genel uygulama her danışmanın kendi müşterisine yaptığı aracılık hizmetine ilişkin olarak hizmet bedeli alması şeklindedir. Fakat ileride çıkabilecek anlaşmazlıklara karşı yazılı bir kanıt olması niteliğinde her iki emlak danışmanının da aralarında hizmet ortaklığı sözleşmeleri düzenlemesi faydalı olacaktır. Bu sözleşmede şu bilgiler yer almalıdır. Emlak işletmelerinin isimleri, yetki belge numaraları, yetkili emlak danışmanlarının kimlik bilgileri, sözleşmenin konusu, çalışma şekli, hizmet sürecinde ortaya çıkacak maliyetlerin nasıl paylaştırılacağına dair konular, cezai şartlar, tarih ve tarafların ıslak imzası.
Emlak işletmesi tarafından hizmet ortaklığı sözleşmesinin düzenlendiği gün emlak sahibine de bilgi verilerek bu sözleşmenin bir örneği düzenlenip 2 iş günü içerisinde emlak sahibine iletilmelidir. Taşınmaz Ticareti Yönetmeliğinde ele alınan 5. sözleşme ise taşınmaz gösterme belgesi, diğer ismiyle yer gösterme sözleşmesidir. Yer gösterme sözleşmesi emlak danışmanının müşteriye tanıtılmasına aracılık ettiği emlakın müşteri tarafından satın alınması veya kiralanması durumunda emlak danışmanının bu işlem sonucunda yasal olarak belirlenmiş hizmet bedelini almasını sağlar. Eğer müşteriye yer gösterme sözleşmesi imzalatılmadan emlak müşteriye tanıtılırsa emlak danışmanının hak etmiş olduğu hizmet bedelini alması riskli hale gelecektir. Taşınmaz Ticareti Yönetmeliğine göre taşınmazı gösterme hizmeti karşılığında herhangi bir bedel talep edilemez. Ancak işletmenin bulunduğu ilçe sınırları dışında yer alan bir taşınmazın gösterilmesi söz konusu ise ulaşım için emlak sahibi ilave ücret, ulaşım masrafı isteyebilir. Bu sözleşmede şu bilgilerin yer alması gerekir. Emlak işletmesinin adı, yetki belge numarası, emlakın gösterildiği tarih, ilgili emlakın tam adresi ve bilgileri, emlakı gören kişinin ismi, TC kimlik numarası, emlak işletmesinin yetkili kişisinin ve emlakı gören müşterinin ıslak imzası gereklidir. Evet, sözleşmeler konusunu ele aldığımız videomuzun sonuna geldik. İleride burada belirtilen her bir sözleşmeyi ayrıntılı olarak ele alacağız. Unutmayın, iş sahipleriyle yapacağınız sözleşmeler hak etmiş olduğunuz hizmet bedelini sorunsuz bir şekilde almanıza büyük katkı sağlayacaktır. Elif Karakurt ile Emlak Akademisi'nin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.